Bugün sadece bir panelden başlayarak profillerle destekleyerek tasarımınıza şıklık katacak bir dolap kapağı hazırlayacağız. MP-1100 ile kapak yapıyoruz. Haydi başlayalım. İlk adımımız mobilya profilimizi doğru ölçülerde kesmek. 45 dereceli gönye testere ile profilleri uygun ölçüler ve açıda kesimini gerçekleştiriyoruz. Profilleri kullanacağımız kapağın panel kesiminde sıra. Panel çevresini daha pürüzsüz olması için tıraşlayarak kesime başlıyoruz. Bu aşamada daha iyi sonuç almak için tüm panellerin kesiminde çizicili jumpingli testere kullanılmasını öneriyoruz. Paneller istenilen ölçüde kesilir. Kesilen paneller kenar bandı makinesinde kaplanır. Artık montaj aşamasındayız. Her parçayı bir araya getirirken bu kapakların sadece bir işlevsellik sunmadığını, aynı zamanda tasarımlarımıza estetik bir dokunuş kattığını unutmayalım. Panel, profil, hızlı yapıştırıcı ve PU yapıştırıcı bir araya geliyor. Öncelikle hızlı yapıştırıcıyı birleşim köşelerine uygulayarak köşelerin tamamen birleştiğinden ve hizalı olduğundan emin olarak köşeleri yapıştırıyoruz. Koruyucu streç filmi panel üzerinden sökerek birleştirdiğimiz profili yapıştıracağımız yeri kalem ve metre yardımıyla işaretliyoruz. Birleştirdiğimiz profili ters çevirip dört tarafına PU ve hızlı yapıştırıcı sürüyoruz. Profili işaretlediğimiz alana soğutucu sprey sıkıp köşelerden referans alarak yapıştırıyoruz. İşte MP-1100 ile hazırlanan kapak hazır. Unutmayın, işlevsellik ve estetik bir arada olabilir. Gördüğünüz gibi mobilya paneli ve profiliyle hayal gücümüzü birleştirerek harika bir dolap kapağı oluşturmak mümkün. Artık bu kapak sadece bir parça değil, tasarımların ruhunu yansıtan bir sanat eseri oldu.